Taif yolculuğu. Taif, o dönemde önemli bir ticaret ve tarım merkeziydi. Peygamber Efendimiz burada yaşayan Sakif kabilesinden İslam'a destek olabilecek liderlerle görüşmek için yola çıktı. Ancak Taif halkı ve liderleri Peygamber Efendimizin mesajını kabul etmedikleri gibi ona düşmanca davrandılar. Hazreti Muhammed Taif'te 10 gün boyunca insanlara İslam'ı anlattı ancak hiç kimse onu dinlemek istemedi. Daha da kötüsü halk onu şehirden kovmakla kalmadı, arkasından taşlar atarak incitmeye çalıştı. Taşlardan dolayı ayakları kan içinde kalan Peygamber Efendimiz çok zor bir durumda kaldı. Bu zorluğun ardından Peygamber Efendimiz bir bağda dinlenmek üzere oturdu. Bu sırada Allah'a dua etti ve şöyle dedi. Allah'ım, gücümün zayıflığını, çaresizliğimi ve insanların gözünde küçümsenmişliğimi yalnız sana şikayet ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi, beni kime bırakıyorsun? Bana düşman olan uzaklara mı, yoksa bana karşı hoşgörüsüz olan yakınlara mı? Eğer bana karşı gazaplı değilsen ben bunlara aldırmam. Ancak senin rahmetin benim için daha geniştir. Bu olay sırasında Cebrail aleyhisselam geldi ve şöyle dedi. Ey Muhammed! Allah dileklerini duymuştur. Eğer istersen Taif halkını iki dağ arasında yok edebiliriz. Ancak Peygamber Efendimiz sabır ve merhamet göstererek şöyle cevap verdi. Hayır, bunu istemem. Çünkü belki onların soyundan Allah'a ibadet eden insanlar gelir. Sonuç olarak Peygamber Efendimizin bu tutumu İslam'ın hoşgörü ve merhamet anlayışını ortaya koyar. Taif halkı o anda İslam'ı kabul etmemiş olsa da yıllar sonra onların çocukları ve torunları Müslüman oldu. Bu hikaye zorluklar karşısında sabırlı olmayı, düşmanlarına bile merhamet göstermeyi ve umutlu kalmayı öğreten önemli bir örnektir. İslam tarihi boyunca bu hikaye Müslümanlara sabır ve metanetin önemini hatırlatan bir rehber olmuştur.